Çok misaller var. İttihat Terakki Fırkası var. Yakın tarihimizde. Enver Paşalar var, Talat Paşalar var, Cemal Paşalar var. Birçokları efendim bunları çok beğenirler. Efendim çok dürüst adamlardı, doğru adamlardı, şöyle adamlardı. Bak Enver Paşa gitti, Türkistan'da şehit oldu. Ama koca Osmanlı Devleti'ni yıktıktan sonra neye yarar? bin dokuz yüz sekizde geldi, İttihat Terakki iktidar oldu. Onlar iktidar olduğu zaman Arnavutluk Osmanlı Devleti'ne bağlıdır. Osmanlı Devleti'nin sınırları Adriyatik Denizi'ndedir. Rumeli bizim elimizdedir. Selanik, efendim Manastır, Niş, Kosova hepsi bizim idaremizdedir. Libya ve Çad bizdedir. Yani sınırımızın bir ucu Afrika'nın ortasında, ekvator çizgisindedir. Arabistan, Yemen bizdedir. Yani Osmanlı Devleti'nin bir ucu Hint Okyanusu'ndadır. bin dokuz yüz sekizde. on sene sonra bin dokuz yüz on sekizde hepsi gitmiştir. Anadolu da işgale uğramıştır. Anadolu da tehlikededir. İşte İttihat Terakki, işte Enver Paşa, işte Talat Paşa, işte Cemal Paşa. Efendim çok vatanseverdiler. Çok dürüsttüler. Hırsız değillerdi. Bilmem ne değillerdi. Ama komitacıydılar. Komitacılıkla devlet adamlığı farklı şeylerdir. Bize akıllı, ileriyi gören devlet adamı lazım. Milletini tanıyan, tarihini bilen, kudretli devlet adamı lazım.